Canım sağ oldukça rahmetli babam susarsam hakkın helal etmesin. Ak sütün emziren ihtiyar anam susarsam hakkını helal etmesin. Yerindedir daha aklım iradem ve işte yeminim işte ifadem. İlk insan ilk nebi Hazreti Adem. Susarsam hakkını helal etmesin. Meylim ne şöhrete ne saltanata. Hak için sarıldım ben bu sanata. Kürşat, Bilge Kağan, Oğuz Han Ata. Susarsam hakkını helal etmesin. Önümde dururken Türklüğün hali. Susup da boynuma almam vebali. Ebu Bekir, ...Ömer, Osman ve Ali... ...susarsam hakkını helal etmesin. Esir iken Kırım, Kerkük, Türkistan... ...bana zindan olur Maraş, Elbistan... i̇bn Sina, Dedem Korkut, Alparslan... ...susarsam hakkını helal etmesin. İmanda bu fire zillete buzam Doymuyor yüreğim ne kadar yazsam Farabi, Gazali İmam-ı Azam Susarsam hakkını helal etmesin Nusret versin yeri göğü yaratan Çekip çıkartalım akı karadan Ertuğrul Bey, Osman Gazi, Murat Han Susarsam hakkını helal etmesin Ülküm aşk çölünde Veysel Karani, Ulu Batlı Hasan Eyler Göreni, Fatih, Akşemseddin, Molla Gürani, Susarsam hakkını helal etmesin. Bu yol Bahadırlar ermişler yolu, Kendini davaya vermişler yolu, Şeyh Mevlana, Derviş Yunus, Köroğlu, Susarsam hakkını helal etmesin. Türkçe sevdalanan, İslamca yanan, Adar milletine bir değil bin can, Yavuz Sultan Selim, Barbaros, Sinan, Susarsam hakkını helal etmesin. Uyutulmuş köy, nahiye, ilçe, il, Yüreğimi yetmiş yerden yarabil. Mehmet Akif, Osman Batur, Şeh Şamil. Susarsam hakkını helal etmesin. Usta savaşçılar, genç mücahitler, imkanıma hizmetime şehitler. Başbuğ, ülküdaşlar, aziz şehitler. Susarsam hakkını helal etmesin. İçimde İslam'ın ince manası, Önümde Türklüğün soylu davası, Oflu kör Şakir'in elif anası, Susarsam hakkını helal etmesin. Sevdim, milletime gönlümü verdim, Zalimin zulmüne göğsümü gerdim, Kırık hanlı Kazım, Niksarlı Nedim, Susarsam hakkını helal etmesin. Kemalimiz, Turanımız, hacımız beraberdir sevincimiz, acımız. Mutta davar güden Zeynep bacımız. Susarsam hakkını helal etmesin. Mühim değil güceneni küseni. Allah sevmez haksızlığa susanı. Yozgat'ın yerköylü yetim Hasanı. Susarsam hakkını helal etmesin komünist, siyonist pusudan çıktı. Dinime saldırdı, töremi yıktı. Gönenli gülizar, bünyanlı sıtkı. Susarsam hakkını helal etmesin. Yurdum bir kağıttır ışık beyazı. Üstünde insanlar mukaddes yazı. Genci, ihtiyarı, gelini, kızı. Susarsam hakkını helal etmesin. Mazlumlar hakkını almayıp ele günü gün edersem zalimler ile evdeşim öz kızım öz oğlum bile susarsam hakkını helal etmesin Allah rızasıdır arzum emelim bu necip milleti ondan severim Hazreti Muhammed gerçek rehberim susarsam hakkını helal etmesin susarsam hakkını helal etmesin susarsam hakkını helal etmesin